Kahraman, teşekkür ediyorum. Tam da senin söylediğin gibi derin bir sessizlik hakim. Sınav 45 dakika önce başladı. Artık önceki yayınlarımda da söylediğim gibi son viraj. 4 yıllık fakültelere ulaşabilmek için çocuklar ikinci oturumda alan yeterlilik testinde 45 dakikadır ellerinden geleni yapıyorlar, ter döküyorlar. Tabii erken saatlerde başlayan bir gündü ve uzunca sürecek. Bir yandan aileler çok heyecanlı, diğer yandan öğrenciler ellerinden geleni yapıyorlar şu anda içeride sınav salonlarında. Alan yeterlilik testi dedik. Türkçe, sosyal, fen, matematik alanlarında sorular soruluyor. 3 saatlik bir zaman diliminde üniversiteye ulaşabilecekler mi, ulaşamayacaklar mı? Hedeflerine gidebilecekler mi, gidemeyecekler mi? İşte bütün bunların cevabını önlerindeki testlere verecekleri cevaplar belirleyecek ve diğer yandan da yabancı dil testi yapılacak. Yabancı dil okumak isteyen öğrenciler. Aileler çok heyecanlı. Bir süredir konuşuyoruz kendileriyle. Şunu çok net olarak söyleyebilirim. Öğrencilerinden, çocuklarından, evlatlarından çok daha fazla heyecanlılar ve çok daha fazla ter döküyorlar. Çünkü bir yandan dua ediyorlar, bir yandan bir şekilde burada vakit geçirmeye çalışıyorlar. Çok heyecanlı oldukları bir gerçek. Tabii yaklaşık yarım saat önce içimizi çok acıtan bir gelişme yaşandı. Onu paylaşmak isterim. Şunu söyleyelim, bir öğrenci Görkem Varlık kilometrelerce koştu. Sınava geç kalmıştı ama son gücüyle birlikte acaba içeri girebilir miyim, giremez miyim diye koştu. Tam üniversitenin girişinin önündeki turnikelerde artık daha fazla dermanı kalmadı ve orada düştü. Ama o geldiğinde saatime baktım, saat tam 10.18'di. Yani sınav başlamıştı. Kapıdaki güvenlik görevlileri yine de onu sınav salonuna kadar, kapıya kadar götürdüler ama içeri alınmadı. Çok üzücü bir görüntüydü. Belki yıllarca çalışmıştı ve birkaç dakikayla, yani normalde 10'da kapanıyor, 20 dakika geç kaldı. Çünkü 10.18'de turnikedeydi. 2 dakikada salonla arasını düşündüğümüzde 20 dakikalık bir gecikme yaşandı. Çok üzgündü, ağlamaklı bir ses tonu vardı. Çıkışta kendisini bulduk, konuştuk. Şunu söyledi, kendi cümleleriyle anlatıyorum. Kuzenim sınav çıktısını aldı. Ben hiç bakmadan cebime koydum ve buraya geldim. Buraya geldiğimde o kağıdı çıkardığımda bomboş bir A4 kağıdıydı dedi. Ve gerçekten ne söylenir? Yani kendi söylediğine göre kuzeninin aldığı çıktı, yani sınav giriş kağıdının çıktısı aslında bomboş bir kağıtmış. Nasıl oldu dedik, nasıl bakmazsın, nasıl geç kalırsın? <laughs> Kuzenime güvendim dedi.
Bakmadım dedi ve maalesef boş bir kağıtla sınav salonuna geldi. Hem giriş kimlik kartı yoktu hem de yetişememişti. Böyle üzücü bir durum yaşadı. Ama maalesef böyle görüntüler de yaşanıyor. Kendisi garsonluk yaptığını da söyledi. Gece çalıştığını ve birkaç saat uykuyla geldiğini de söyledi. Bütün bunlar kendi cümleleri. Böyle üzücü bir durum yaşandı. 3 saatlik bir maraton devam ediyor. 45-50 dakikadır mücadele ve üniversiteye giden yoldaki emekler devam ediyor Kahraman.